Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Elif'e bugün testimi alıyorum diyor.
Teslim
Emin, nasılydın? Bugün.
Hiç iyi değilim.
İyi değil miydin? Ne oldu?
Hasta etti beni kızım.
Kızım hasta etti, klimayı kapattı, ha kendim yanıyorum deyin. Seni de hasta etti.
Gelin hasta edip gönderiyor.
Kendi sıcak diyor. Kendi kalın kazağı sırtına giyiyor ha.
Kendim de hastayım ben.
Zaten hastasın yani.
Kendim de hastayım.
İyisin iyi maşallah, turp gibisin.
İyiyim ben, ilacı yedim. O ilacı al, şey yapamıyorum galiba sonra.
Bugün gittim yine vurdum ya akşam.
O ayrı.
Sen hiç hap içemiyorsun öyle, o kötü.
İçmiyorum.
Sen de bir yine kalkıyla.
Ya ilaç içerim de hani testin yapılması lazım.
Ee,
Hangi ilaç zararlı değil.
Hangi ilaçlar?
ya o da olmuyor.
Arkadaşlar bir gün e, Emin bekledi sağ olsun nöbeti.
Annem kötüydü hiç.
Şimdi nöbeti devraldı Hatice Hanım geri.
En azından bir gün olsun, bir gün gitti, bir havalandım geldim.
Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, e, benim boya videolarıyla artık idare edeceğiz bu işi.
Ali'yi vallahi tek vereceğim. Arada böyle geldikçe bizi kusura bakmayın. Daha bizim ne zaman çıkacağımız, ne öreceğimiz. Şöyle bir iyi olsak da şöyle Elif, Elif'e de diyor, şöyle bir ecik dışarı çıksa da izin verse de şöyle bir gezdirsek de geçsek. Değil mi?
Gülcan kaçırıyor da gene aşağı.
Ne?
Gülcan kaçırıyor da aşağı.
Gülcan kaçırıyor muydu?
O zaman iyiydim ama gel.
O zaman iyiydi.
Ye, iyiydi. Şimdi yine o olsa yine iyi olursun. Bu azı
Gülcan gelse yine bunu tekerlekliye kordurdurmaz ha.
E size ben de kaçırırım da.
He?
Size ben de kaçırırım da.
Sen de mi kaçıracaksın?
Kaçırırım istesem ama gerek yok. Yatsın. Cezalı çeksin cezasını.
değil mi?
Allah söz dinlemiyor çünkü.
Gelen hasta ediyor. Niye? Kendileri hasta baba bana diyor.
Değil mi? Kendileri hasta konuşuyorlar anca, değil mi?
He.
<laughs>
Annem dedi iki gün başım başım, bu da böğrüm böğrüm diyor. Sen üstümü örteydin.
Üşütmüş oldun sen belki.
Annen yalnız annene kilo aldırıyorsun kızım.
Akşam klimayı kapat akşam.
Bu arada yemekleri az yedir lütfen.
Ben pek çok buraya gelelim.
He bu da o da.
Yiyorum var ya.
Burada
Sinir şeyden mi, stresten mi sinir baksana ev yüklendik geldik yiyeceğim.
O boş kalıyor ya.
İnsan ha.
Kuş kaldıkça acıkıyor.
Ben de öyleyim, burada yediğimi yiyorum. Evde yemiyorum, kendim biliyorum.
Ne yapıyorduk biz biliyor musun?
He. Bir de benim yemekleri yiyor.
Geçen sen buradaydın ya.
ne yapıyorlar ne yapıyorlar bir daha söylüyorlar.
Ne dedi Emin?
Ana.
Benim yemekleri de yiyorlar diye. <laughs>
Sen yemeğin gerisi.
Sen niye yemiyorsun, veriyorsun yemeklerini?
Ben doymuyorlar.
Doymuyorlar.
Doymuyorlar değil mi?
Aç kal, acıyorsun
Sen yemiyorsun.
O yemiyor, onun yediği ne biliyor musun?
hallerine herhalde.
Haşlarsa bir yumurta yiyor. Yediği salatalık, domates, biber. Başka hiçbir şey yemiyor.
Doyuyorum ben doyuyorum.
Şunca az ekmek. Yemiyor.
Ya ne ilacı alıyor da yemek yemiyor. Mide istemiyor ister istemez.
O şeyi herhalde.
E biz yok. Bazen yemek boş diyor, yemiyor. Boşa gitmesin diyor, biz yok.
Öyle gayet.
Hiç olmazsa bizim karnımız doysun.
<laughs> Hoşa gitmesin değil mi?
Yapacak bir şey yok hayır.
Tabii boşa gitmesin. Nimet sonuçta.
Vallahi bir yiyorum ben de bazen bakıyorum bunun dediğin gibi. Kendiminkini yemiyorum bazen yenecekler ondan sonra.
Siz yiyin yiyin.
He?
İkiniz de yiyin. Siz nimet deyin, sağlık demeyin.
Değil mi?
He.
Ama sen refakatçilerin değişti, sen de iştahın açılıyor maşallah.
He.
Dün maşallah mı götürdün?
Ben ne öreyim dün yedim. Bazen iyi yiyorum ya.
Sen
Ne yaptı? Özel yemeği bulunca değil mi?
Tabii tabii baba öyle.
Ama yemedim ki ne ben.
şimdi benden isteyemiyor.
Hepsini yemedim.
Emin geldi mi ne örüyor biliyor musun? Onu diyeyim sana Ali.
İki cazılık yapıyor herhalde.
Şimdi ona Emine cadılgı diyor, o da diyor ki ne canın ister diyor, dayanamıyor. Bir ilk geldiğinde gitti kıymalı yaptırdı, tuzsuz geldi.
Öyle mi diyorsunuz?
Ben öyle ettim.
Kıyma.
Ama yasak değil ki o.
Ne?
Tuzsuz.
Yasak değil ki o.
Tuzsuz sonuçta.
Kıyma şey, tuzsuz bile yaptırdık baba, yasak, yasağı yok bunun.
Sen niye dışarıda teyzem tuzsuz yemek getir?
Tuzsuz yapılıyor mu?
Full tuz yok, ben evde yaptırdım o suyu. Yengem
Teyzem de
He.
yaptırdım.
getiriyor yemek tuzsuz.
Ha
E, dün
Hiç onu söylemiyor.
evden mi getirsin?
Evde de evde.
yok, geçenki geldiğimde.
He.
Geçen
Şey yaptım.
Teyzem de getiriyor kendi evinde.
şeye gittik, neydi ilk geldi de kaldık da şu şeye komşunun şeyine gittiydik ya, o gün işte gettilerdi ya.
Hı hı.
Tuzsuz tamam.
Ya da getirmiş tamam neyse.
Sen de tuzsuz getiriyor.
Yine o gün neydi?
Kendi getirdiklerinin hepsini.
Tost canın ister mi? Tamam tost veriyorlar. Tamam yiyelim o gün.
E, tuz da yasak değil.
O gün ne dedi sana bir desene.
Ne zaman?
Geçen geldiğinde tost yemedi de ne ister dışarıda tost etti he ha, ha olur demedi mi?
Ne dedi? Dedi.
Tost istedi, İskender istedi. Ondan sonra şu tavuk nuggetlardan istedi.
Arada olur. Arada olur canım sen.
Allah hepsini sırasını aldık yedi. Yesin afiyet olsun da.
Ben şimdi istemiyorum.
Ya zararlı şeyler almıyorum zaten ya. Yasak değil yedikleri
Yok öyle şey demedim.
Ama benden işte ben hiçbir şey almıyorum. Bir tek dışarıda mesela tuzsuz mesela teyzeye diyorum ki şu yemeği yap onu getiriyorum.
Sen de tuzsuz getiriyor.
Öyle gidip de
Sonuçta onu da getirdi dışarıda.
Değil mi?
He.
almıyorum o.
Ya şimdi dünkü gelen yemeğe fazla yemedi.
O da getirdi evden
Pek iyi yemek gelmedi işin açıkçası. Fazla karnını doyuramadı.
Bazen ya yemiyor yemiyor.
E şimdi aç kalacak.
Akşam yemedik hepsini.
Dün de dedi benim canım cips istedi dedi. Dedim yasak o olmaz.
Gördüm ama onu.
Ta köşeye kadar gittim, bu, buraya köfte yaptım buraya.
Tuzlu hiç, tuzlu çekirdeğe gitmiş de tuzsuz almamış, tuzlu almış.
Ta yola çıktım. Yok yok ne yapayım?
Çekirdek mi yiyeceksin?
Çekirdek bana verdiydi. Çekirdek istediydi.
Çekirdeği yeme kızım ya.
Yemedim de tuzlu.
Çekirdek yemedi, yok
Çekirdek o sana çıkmaz.
O yedi, o yemi çekirdek çitleme.
çekirdek yemedi. Yok çekirdeği ben kendim aldım oğlum.
O yedi.
Çekirdek çitlemeyen adam otlu da.
Hastanın önünde lütfen çekirdek yeme bir daha yeme.
Ne?
Yedi yedi, tabak tabak yedi, ben de şaşırdım. Dün boş kaldı.
Yeme, yemesene lan diyeydin ya.
Lan diye yedi, lan dedi.
Bilerek bir de gitmiş tuzlanmış bulamadım diyor.
Tuzsuz yok iyi kalmamış. Herkes tuzsuz almış herhalde.
Neyse. Olan oldu.
Bütün raf tuzlu dolu, tuzsuz almamış.
Bak onu giderken kendine götür, anamın boğazı durmaz.
Ee, çekirdek kalmasın.
Yesin zaten.
Çekirdek mi diyor.
He.
Ben onu şöyle elimle çitler çitler yerim o tıraşta bir şey
İşte tamam yesin.
Eliyle bak, eliyle diyor.
olmaz. Elimle açarım.
Bak tadına herhalde ne güzel.
Ben de iki üç tane elimle
He, elimle açarım alırım.
Ya yemiyorum diye kıskanma lütfen.
açtım ya akşam.
Yiyeceğini yedin işte.
Akşam ben de elimle açtım ya iki üç tane, ben değil mi?
Bak sana bir iki kaçamak da yaptım.
Ha iki üç tane yesen bir şey
Yedin.
Kaçamak etmişim canın esas.
olmaz.
Kabuğunu açtım elimle.
Ya
Cipsi diyordu, cipsi diyordu. Aynı dediğim candaydı diyor.
Cipsiler duruyor.
Bir de sen öyle diyor. Neyi ben neden ayakta tuttum diye lahmacun yaptırdım, kıymalı yaptırdım ablama da diyor. Ondan diyor sağlam tuttum. Sen diyor bu yıl sağlam tutmadın ablamı diyor.
bak
Yok.
Onu.
Bu arada ne yapmışlar biliyor musun? Demiş ya hastanın birisi durumu iyi değilmiş. Ee, Gülcan'la e, refakatçısı sohbet ederken ablam demiş azıcık tuz katıyor ondan ayakta.
Değil mi?
Hasta gerçekten yoğurduna tuz katıyorlar, azıcık azıcık yediriyorlar, hasta düzeliyor <laughs> bu arada.
Tansiyonu normale dönüyor.
Ya
He he.
Ya bünyenin bazen böyle ihtiyacı var aslında.
Gülbez abla, Gülbez abla he.
Gülbez abla mı
He, yoğurt.
<laughs> Gülbez ablanın annesi tansiyon dört beşten aşağı değil.
yaptınız?
Dedi ki ecik tuz at, çok az içine at dedi. Şimdi tansiyonlar iyi.
ben öyle diyorum demiş. Doktor da <laughs> tuzlu yemen diyormuş.
E anam da öyle zaman da ölmüş. Neyse bamya dedi, Semet dedi, dedi. Bu bir bamya pişirmiş kaynanam, bamya da bamya, ebem bamya, ebem
Babaannem pişirdi.
Torunuma diyor bamya pişireceğim.
bamya.
Akşamdan uğraşma ana diyorum. Yok yok diyor oğlum diyor olur mu diyor.
Yanına da tutmuş,
Kendi de yedi.
Bamya pişirmiş bir de pilav yapmış.
yanına da bir şeyle koca şeyle pilav etmiş şunun yavrusuyla. Onu evde bıraktım. Baktım tuz tereyağıyla pişirmiş, tuzu da atmış güzelce de.
He he.
Akıllı Elif'e gönderiyor.
Vallahi pek de güzeldi ama kızım koyuyor.
Ee, bir de diyor ki, bir de diyor ki
Babaannem güzel yapıyor. Ben biliyorum.
Ben tuzlu yemiyorum diyor bir de.
oğlum bir damla tuz atmayayım diyor.
O şu sizin hani Arap pilavı yapıyorsunuz ya.
Halbuki sen pilava tuz atmış.
Hı hı.
O pirinçten almışmış.
Unutmuştur ya.
Tavası vardı şöyle yumurtanın hani haşlıyordu da bibermiş ya.
Hı hı.
Onun büyüğü vardı. Tereyağlı gene güzel gene yaptıydı ben biliyorum.
Böyle gene öyle etmiş işte.
Dün konuştuk da ondan.
He. Arap uzun yapmış, sabah tel şehriye katmış içine.
Bak güzel de yapıyor.
Şunun, şunun ufağını da koymuş. Baktım tuzlu, hemen bıraktım. Dedim vallahi bir tek götürme.
Güzel yapıyor güzel.
Bilmiyorum bamyayı yani koydum mu koymadım mı, kaçırdım mı kaçırmadım mı bilmiyorum.
Dün konuştuyduk babaannemle.
Yapıyor. O da dayanamıyor, tuz yiyor.
Ya.
Yatmıyorum yemeği diyor. Vallahi yemiyorum oğlum diyor, dışarıdan kıymalılar ettiriyor.
Lahmacunu seviyorum ne yapayım diyor.
Değil mi?
Evet.
Haklı.
Şeye var açtana şu hal neydi yuvalak ekmek var ya. Tavuklara getiriyordu. Ne varsa hamur işi. Yiyor. Vallahi oğlum yemedim ki diyor.
Hiç ucundan açmış yok.
Ondan sonra dedi miydi bir daha göndermedi bana tavuklara.
Büyüsün. <laughs> Ne yapsın? Yemeğini diyor.
Değil mi?
Ispanaklı yapmış kızım gene ıspanak.
He.
<laughs> Anlamadın mı?
Kafa durduruyor insanın kafayı işte. Durdu kafa, duruk kafa.
Yok durmadı durmadı.
Yok bu çalışmadı.
Öyle deme, yeni yıla girdin.
He?
<laughs> Yemek yemedi, çalışmadı şu an.
<laughs> Ya, çünkü <laughs>
<laughs> Durdu. Ben anladım babamı dedim de.
Yemek yemedim mi öyle?
Yedim ya yedi.
Yedi.
Sabah da yedim, öğlen de yedim. Daha ne yiyeyim? Arkadaşlar bu arada yeni yılımızın hepinizin tekrardan kutluyorum. Yeni bir yıla girdik. İnşallah hepimizin.
güzel güzel yorumlar var. Onlara ne cevap vermek istersin? Çok güzel yorumlar var. Çok güzel
Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Yine tekrardan kutlayalım. İnşallah herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, ailesiyle birlikte güzel bir gün.
Çoluğuyla, çocuğuyla aynı.
güzel dualarınız için de çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yeni yıla nasıl girdiniz öyle akşam?
Biz iyi girdik, ottuk. O çekirdeğini aldık.
Debeleştik.
He. Ben bir televizyon izledim işte.
Ben gittim. Gittim yattım. Erkenden saat dokuz, dokuz buçukta bir Pınar'a konuştum.
He, Pınar beni de aradı.
Dedim ki on ikiye kadar oturacağım dedim. Baktım yorgun sanki bitkin gibiyim.
Ben kızları tek tek aradım akşam. Ondan sonra baktım biri böğrüm ağrıyor diyor, biri karnım ağrıyor diyor. Özlem.
Ulan hasta benim, size ne oluyor demediniz mi?
Herkes hasta girdi. Gülay'ı aradım, o da misafirleri varmış iki gün öyle. O da esneyip durdu karşımda. Ondan sonra he.
Gidin lan sizinle işim olmaz diyedin. <laughs>
Akşam işte eltimi aradım. Babayı aradık, konuştuk. Ondan sonra güzelce oturduk şuraya. Baktık saat on iki. Yılbaşı şeyi bir işte kutladık. Ondan sonra vurduk kafayı yattık.
Kutladınız mı gene?
He? Kutladık tabii canım, ben
Kutladınız mı? Şey alaydınız şöyle bir şey yapsaydınız deyin.
yok.
Aldınız yakaydınız deyin bari.
Yok canım, o kadar değil.
Şelale değil orada.
Evet arkadaşlar, hepinizin yine tekrardan yeni yılı kutlu olsun inşallah.
Aha durdu kavay.
Evet, gene durdu.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bazen duruyorum, hep sizin yüzünüzden. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.
Hepinizin de güzel dualar için teşekkür ederim.
Gene dualarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın canlar.